Ne zaman oksalik asit kullanılmalıdır? Oksalik asidi kullanırken neye dikkat edeceğimizi önceden karar vermiş olmamız gerekir. Kovan kolonisinde varroa parazitinin yükünü azaltmak için arı sayısı ve kuluçka durumu etkili olmaktadır. Arı sayısı derken nüfusun arttığı devre oluyor bu devre. Fakat kış periyodunda bu devre olmamış oluyor. Bir de ne zaman oluyor? Sonbaharın sonunda. Demek ki nüfusunun en az olduğu ve kuluçka devresinin olmadığı, hiç olmadığı en iyisidir yani. Kuluçka olmadığı zaman, yani kuluçka derken hücre gözlerinde ve açık hücre gözlerinde zaten olmaz. Yani bu oksalik asit olsun, laktik asit olsun, formik asit olsun, yani kuluçka devresinde hücre gözleri, açık gözlerin olmaması gerekir. Kapalı gözlerinde olmasını istemeyişimizin nedeni de şu, çünkü o kapalı gözlerden çıkacak işçi arılarda da varroa söz konusu olmuş olacak yani. Ya bu uygulama yapıldığında mutlaka kuluçka olmaması gerekir. Bizim tercihimiz o. Hatırlarsanız sonbahar mevsimi bakımında en son formik asitin Kasım'ın ikinci yarısından sonra buharlaşıyor demiştim Akdeniz sahil bölgesinde. Yaptıktan sonra kışa en az şekilde girmiş oluyordu. Yani çünkü niye? Ana arı aktivitesini kaybetmişti yani. Eğer iklim şartları da müsait giderse o kış periyodunda işte bu oksalik asidi de uygulamış oluyoruz yani. Ya burada oksalik asit uygulandığında hava sıcaklığının düşük olması lazımdır yani. Yani çalışması için asidin Fayda sağlayabilmesi için düşük sıcaklıkta bu etkili oluyor yani. Formik asit gibi değil bu yani. Onda buharlaşma oluyor. Bunda temas oluyor yani. Laktik asitte de öyle ya. Bu ilaçlar temas halinde etki yapıyor. Yani zehir, yakıcı bir etkisi söz konusu olduğu için bu devrelerde var. Ama bazen iklim koşulları iyi gitmiyor. Onu ben açmıştım bu konular. Erkek arı ne zaman olmalıdır bahsinde izah etmiştim yani. Biliyorsunuz o aralığın güneşli gün sayısının fazla olduğu devrelerde eğer çok sıcak tutmuşsanız arıyı ne yapmıştı? Ana arı yumurta sermişti yani. İşte o yumurta serdiğinde erkek arı olduğunda ya onda artık yani baş etmek mümkün değil yani. Ya mutlaka azaltmak gerekiyor varroa parazitini. Yani bunun azaltılması için de mutlaka bu yükün kaldırılmasında gözlerde yavru olmayacak yani. Ya erkek arı olursa şöyle düşünün. Yani bir ay süre içerisinde olan bir varroa paraziti erkek arı mevcudu çoksa ikiye katlan yani. Örnek 100 tanesi 200 tane katlamalı daha çok gider yani. Tetikliyor yani erkek arı gözleri olduğu zaman. Hatta ben onu söylüyordum. Ya dikkat edin, mutlaka dikkat etmeniz lazımdır. Üretim yapıyoruz. Üretim yaparsa erkek arı da oluyor. Çünkü ne yapıyordu? Koloni nüfusu artıyordu. Artınca da ne yapıyordu? Erkek arı da oluşturuluyordu yani. Gözlerde erkek arı da. Ha bunu ben önlerim deyip de yarım ballıklarda bunu Nisan ayında da yapılabilir ama bir kere yapılır yani. 2, 3, 4 kere bu erkek arı yarım peteklerde, şeylerde, suluk şeylerde, şurupluklarda yapıp da veya peteklerde yapıp da bunu önlemeye kalkmak bir yerde iştigal edilen iş sağlıklı olmaz yani. Düşünün, devamlı onu besleyecek. Çünkü ne o da arı sütüyle besliyor. Ve arının gücü kaybolacak yani. Bir kere yapsanız yeter ama tabii istediğimiz şu, kış periyodunda arının nüfusunun az olduğu ve kuluçka olmadığı zaman uyguluyoruz bunu yani. Bir de geç sonbaharda uyguluyoruz. Aralık ayında uygulamış oluyoruz. Yani bu mevsim döngüsü şeyin süresi içerisinde yaşam döngülerini dikkate alacak. Yani genç nesil de girdiysen arılara artık bunu yani nüfusu artırmanın bir anlamı yok yani. Bunu kontrol edeceksiniz. Evet, havalar iyi gidiyorsa da bu da kontrollü olacak yani. Fazla ona o imkanı vermeyeceksiniz.
Çünkü koloni zor durumda kalıyor yani. Bu da sizin yetiştirme yönteminizle ve oksalik asitin uygulama şartlarına göre, biliyorsunuz oksalik asit damlatma süresiyle oluyor, püskürtme süresiyle oluyor, bir de buharlaşma süresiyle oluyor yani. Yani arılar şimdi, kovanlar soğukla, ben şunu diyor ya, o demiyor, gerçek yani. Meyve ağaçları bile soğuklamaya ihtiyacı vardır. Belirli bir onun ne kadar saat olduğunu şimdi şey yapmam mümkün değil. O sıcaklıkta meyve ağaçları da soğuklama. İşte kovanın da soğuklamaya ihtiyacı var. Yani ben onu bir bahsimde dedim. Embar soğukları dediydim yani. Bu soğuklar işte neden başladı? 30 Aralığın 22'sinden başlıyordu şeye kadar, Ocak ayının sonuna kadar. Aralığın 22'sinden sonra yavaş yavaş hissedildi bu soğuklar yani. Ama aralığın 22'sine kadar fark ederseniz ya bu soğuklar etki yapamadı. 22'sinden önce arı ne yaptı? Ana yavruya yattı. Havalarda çok güzeldi. Nektar, çiçek tozu getirdi. Ve kovanda bir atraksiyon olayı oldu. Ama 22'sinden sonra esas işte bakın bugün <clears throat> ocağın 22'si yani. 22'si ne yaptı? Ana arı kolonisiyle beraber soğuklama devresine girdiler yani. Ya çok soğuk şimdi. Adana bölgemizde çok soğuk. Hele ki bir eksi bile birlere kadar düşüyor. Ama şunu bileceğiz. Oksalik asit uygularken ya bu değer, bazı değerler var, ona bağlı kalıyor. Fahrenheit cinsinden uygulanıyor bu. 35 ile 50 Fahrenheit şeklinde. Bunların da tekabülü 2 derece ile 10 derece arasında yani. 2 ile 10 derece arasında oksalik asidi uygulamış oluyorsunuz. Yani bunu daha ziyade damlatma suretiyle olur. Yani yaparsanız bu devrede damlatmayla yapmış olursunuz. Çünkü ne yaptı? Artık arı göbekte, çerçeveler arasında göbekte küme oluşturdu yani. Bu göbeğin tabii çok sık olmasını istemiyoruz uygulama zamanında, uygulama sırasında. Ne olacak? Bu göbek gevşek olacak veya çok sık olmayacak. Dağılabilir de. Hani o da uygulanabilir. Damlatma yönteminde de dağıldığı zaman da olabilir. Yani o sınırda 14'e kadar olabilir. Yani damlatmayı o şekilde yapabilirsin yani. Damlatmayı. Ama daha ziyade dediğim gibi 2 ile 10 arası yapabilirsin. Şeyde ise aynı. Laktik asit uygularken de yani zaten konunun başında dedik. Ne zaman uygulanmalı dedik oksalik asit. O da o şekilde ama şeyde buharlaşmada biraz daha Arılar ev şey yaptı, sıcak ortamda olabilir yani. Ama yine de üçü de yani bunları uygularken mutlaka buna dikkat ediyorsunuz. Yani yükünü ancak böyle azaltabilirsin kovandaki varroa parazitinin. Ama sen varsa, kuluçkalık varsa zaten yavru devresinde fazla yapılmaz. Ha, az kuluçka olabilir, olmayacak o şartları yakalamak da biraz zor olabilir yani. O nedenle az da olsa buna dikkat edeceğiz yani. Çok kuvvetli kovanda da mesela şeyde de buharlaşma yönünde, çok zayıf kovanda da uygulamada biraz dikkat etmek lazım yani. Yani bunların kullanılması, uygulanmasındaki zaman çok önemli. <clears throat> Bu hem dediğim gibi arı sayısı önemli, göbek durumu önemli. Soğuklama devresine girdik. Bundan sonra artık oksalik asitin üçü de uygulanabilir yani bu periyot içerisinde Şubat'a kadar. Çünkü daha Şubat 15'ine kadar ikinci yarısında uygulamanız mümkün olabilir yani. Bunu bu şekilde uygulayarak devam etmeniz lazım. Tabii bu bir dahaki konularımda bunları sırayla izah etmiş olacağım. Öncelikle damlatma yöntemiyle beraber oksalik asidin nasıl kullanılacağını izah eder. Peki, iyi günleriniz olsun.